Efsaneye göre bir zamanlar Kütahya'da minareden boylu, olağanüstü, dev gibi iri ve güçlü adamlar yaşarmış. Ömürleri de boyları gibi uzunmuş. Bazıları susadığında eğilip, kente 3 kilometre uzaklıktaki Felen çayından su içerlermiş. Bir gün bu adamlara liderleri yan yana dizilmelerini emretmiş, dizinin bir ucu Yoncalı'ya diğer ucu Nemrut Kayası'na ulaşmış. Liderleri Nemrut Kayası'ndan parçalar kestirerek, oda büyüklüğünde kaya parçaları elden ele geçirilerek, Gulam Köyü diye bir köyün yanında işlenerek, kentin yanındaki şimdiki Hisartepe'ye taşınmış. Bir söylentiye göre şimdiki Enne köyünün adı bu olaydan kaynaklanır. Daha önceleri El ele ev olan köyün adı zamanla Enne'ye dönüşür. Kalenin yapımı uzun sürer. Bedenler örülür, saralar kurulur, su mahzenleri kazılır ve yeraltı yolları yapılarak görkemli bir kale yükselir. Bu sırada 1000 yaşına yaklaşmış olan başkanın bir oğlu varmış. Henüz bıyıkları yeni terlemiş olan başkanın bu oğlu 300 yaşındaymış ve birden ölmüş. O güne kadar ölümle ilk kez karşılaşan babanın beli bükülür ve yaptığı kaleye bakar bakar, 300 yaşında oğlum öldü hamı tıraş. Bu diyarda ölüm olduğunu bileydim. Koymazdım taş üstüne taş demiş.